Hayır yani tam Tomsuz kalmış Jerry gibiyiz diyeceğiz. Oradan Ceyhun çıkıveriyor ya.
Benimle de arayı düzeltme derdinde.
Abi, dünürcülük yeniden başlıyor. Hazır ol.
Aman aman şu Doğan defterini kapattık ya. Dünürcülükten zarar gelmez.
Abi biz şimdi bu Sevilay'la avukatın konuşmasını kaydedemedik.
Ya Sevilay dedin de aklıma geldi. Abi o nasıl danstı öyle ya? Kadının aklını aldın.
Var ya başımıza neler geldi ya. Ben adamın omzunu çıkarmayaydım iyiydi.
Abi peki şimdi ne yapıyoruz? Kadınla nasıl...
Arıyor. Alo?
Demirkan Bey, ben Sevilay Karam.
Aa Sevilay Hanım, numaranızı tanıyamadım birden.
Ee, abi şaka yap, komiklik yap. Metin Şentürk gibi düşün ya.
Aha Sevilay Hanım şimdi kör istemiş iki göz. <laughs> Allah vermiş. <laughs> Akıllı telefon. <laughs> Buyurun.
Ee, sizi aramamın sebebi ben sizinle bir projede çalışmak istiyorum.
E, proje nasıl bir proje acaba?
Otobiyografimi yazdırmak istiyorum. Hayatımı, kariyerimi anlatabileceğim bir kitap düşüncem var. Sevilay diye bir kız olacak kitabın adı da.
Otobiyografiniz şahane olur gerçekten ve sizinle çalışmaktan şeref duyarım efendim.
O zaman yarın buluşalım. Avukatımla bir toplantı için Ava'daki evimde olacağım. O gelmeden biz bir toplantı yapalım sizinle. Oraya gelebilir misiniz?
Avukatınız da gelecek. Tabii tabii, istediğiniz saatte ve zamanda teşrif ederim efendim.
Saati ve adresi mesaj atayım ben size. İsterseniz aldırırım sizi.
Yok yok yok, siz zahmet etmeyin. Beni çocuklar bırakır. Sağ olun, görüşürüz.
Öf be, en tehlikeli kadın tipi çok konuşan tip abi, ne diyor?
Yarın havaya gidiyoruz. Bu iş orada bitecek. Şş, fırsat ayağımıza geliyor. Hadi herkes yatsın, sabah erken işimiz var.
Bir saniye abi. Bayağıdır söylemedik, bence özledik. Bir, iki, üç. Çok eğleneceğiz.
Yandı buralar.
Kandi! Kandemir, mein Schatz! Cici çocuklarım.
Maşuka guten Morgen. Hadi atla bir tur gezelim.
Guten Morgen Topçu. Senle bizim aramızda bir şey olamaz. Okey mi? Sen git kendi sikletini birini bul.
Ya yapma be kızım ya. Bak sen beni tanımıyorsun he. Tanısan bayılırsın bana. Ben öyle Türk erkeklerine benzemem. New Jersey çocuğuyum. Her yerde belli ederim.
New Jersey.
New Jersey.
Ha. Ya biz aslında Kandemirlerle böyle ailecek bir şey yapacaktık ama kandiler yok.
Yoklar onlar.
Neredeler biliyor musun?
Binersen söylerim.
Söylersen binerim.
Ava'ya gitti onlar ya. Ava'ya gittiler ya. Bu İstanbul yakınlarında tatil kasabası.
Aa, otelli motelli yani. Seni gidi kandi.
E hadi söyledim bin.
Şey diyecektim. Dünyada erkek soyu tükense yine olmaz. Tipim değilsin.
O Tuncer maşallah mahallede sık sık görünür oldun oğlum. <laughs> Ne haber?
İyi be Servet abi, iç güç işte.
Bırak şimdi yeme bizi evladım. Din kardeşiyiz Allah aşkına ya. Bak ya elin işte gözün şakşukada. Nedir sendeki bu Alman merakı evladım? Sen de Alman yazar gibi kağıt bulamadın da maşukaya mı yazıyorsun yoksa ha? <laughs>
Ya Servet abi var ince bir şeyler tabii.
En iyisini yapıyorsun. Zaten dünyanın çivisi çıktı artık. Her taraf kan revan içinde. Ya şu insan denen yaratık her şeyi becerdi, bir türlü insan olmayı beceremedi. Kim kime düşman, kim kimi gammazlıyor bilinmiyor. Petrol kuyularından petrol yerine neredeyse yakında kan damıtılacak. Sen Habil'le Kabil'in hikayesini bilir misin yavrum?
Yani kulaktan dolma biliyorum da işte sosyal medyada tabii her şeyi biliyoruz gibi takılıyoruz.
Sosyal medyanın neresi sosyal ulan? Sosyal sen sokağa çıkacaksın. Evde donla oturmakla ahkam kesmek olmaz. Neyse biz gelelim hikayemize şimdi, uzatmayalım lafı. Adem babamızla Havva anamızın iki tane oğlu oldu. Biri Kabil, biri Habil. Adem babamızla Havva anamız bu dünyadan göçüp gidince kaldı mı iki kardeşe bu dünya? Kabil'le Habil'e. Kabil çiftçi oldu. Habil de çoban. O yıl ikisi de adak adadılar Yüce Mevlam'a. Kabil çiftçi ya, o yılın hasadını adadı. Habil de çoban, tek bir koyun adadı Yüce Mevlam'a. Ama Kabil'in adağı kabul olmadı. Yüce Mevlam Habil'in tek koyununu kabul etti. Vay dedi Kabil. Kardeşini kıskandı. Yok arkadaş dedi öyle şey. Her şey benim olacak dedi.
Gitti kardeşini öldürdü, kan döktü. Böylelikle dünyada ilk katil Kabil oldu. O günden sonra savaş sardı cihanı yurdu. Bu iş böyle geldi böyle gitti, kardeş kardeşi vurdu.
E Servet abi düzelir inşallah bir gün, ne diyelim?
Bırak sen de evladım, ne düzelecek? Bundan sonra tornaya soksan bile düzelmez böyle şeyler. Hadi sen selametle git. Ben de içeri kaçıyorum, biraz kestireceğim, mahmurluk çöktü. Tamam yavrum, eyvallah.
Eyvallah abi.
Çok huzurlu be.
Hmm. Aa böyledir.
Ben senin omzundan bahsediyorum.
Huzur nerede biliyor musun? Huzur insanın kafasında. Yani insan bir tek kafası rahatken huzurlu olabiliyor.
Peki sence bizim kafamız rahat mı?
Rahat tabii. Yani Ferdi ve Derya'yken rahat.
Hı.
Tek işte Nevizade'yken değil.
Peki Ferdi bir şey soracağım. Biz Kandemir abiye ne zaman söyleyeceğiz?
Daha kendimize yeni söyledik. Dur bakalım.
Ya dur bakalım da dur bakalım ya. Ya böyle ne yani? Evin içinde birbirimizden kaçarak böyle Tom ve Jerry gibi birbirimizi kovalayarak mı geçecek zaman?
Ya yok niye öyle geçsin? Tezgah bitecek işte. Tezgah bittikten sonra biz de söyleyeceğiz zaten.
O tezgah bitecek de. Ceyhun ne olacak peki? Bak Kandemir abiye biz bunu söylersek bence daha rahat edeceğiz. Söyleyelim. Ne olur.
<laughs> Allah Allah ya. Derya nedir senin bu inadın? Zamanı gelince söylenecek zaten yani.
Zaman, o zaman ne zaman gelecekse artık. Ya Ceyhun dün daha nikah tarihi kovalıyordu. Şimdi aramız düzelince tekrar başlayacak bu muhabbet. Bence söyleyelim.
Ya sürekli biz niye Ceyhun'dan bahsetmek zorundayız? Sürekli neden mevzu hep Ceyhun'a geliyor? Başlayacağım şimdi Ceyhun'la ha.
Ay biz zaten Ceyhun'a sallamaktan başka hiçbir şey yapmayalım, tamam mı Ferdi? Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer sen söylemezsen ben söyleyeceğim Kandemir abiye.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Söyleyeceğim.
İyi söyle. Gelecek zaten birazdan söylersin. Çünkü benim beynim basmıyor. Ben söyleyemiyorum, sen söyle.
Söylerim.
Ayrıca ne demek ya? Ceyhun'a sallamaktan başka bir şey yapamıyorsan ne biçim konuşuyorsun benimle? Allah Allah ya. Kırk yılda bir geldik şurada sandal sefası yapacağız, zehir ettin ha.
Ay gelmeseydin ya. Allah Allah. E tabii doğru söyledim ya, şimdi hemen atarlan.
Ya Derya, şurada beş dakika önce huzurlu huzurlu konuşmuyor muydun? Niye sen şimdi başımın etini yemeye başlıyorsun?
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Sözden söyledin. İyi aferin sana. Kaptan, gidiyoruz, çalıştırsana motoru.
Hayır kaptan, hiçbir yere gitmiyoruz. Gezeceğiz daha. İnmek isteyen atlayabilir. Atla.
Oh be.
Vallahi oh be ya. Resmen fırsattan istifade sandalcılığımızı da yaptık.
E ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence kanepecilikte böyle ulaşamadığımız yüzde yüz randımanı biz sandalcılıkta yakalanmışız gibi geliyor.
Peki tam olarak ne yapılıyor bu sandalcılıkta ya? Olayı ne bu sandalcılığın?
Şimdi suyun altında da yapılabilecek ama zor olan şeyler suyun üzerinde sandalda çok daha rahat yapılabiliyor. Yani neticede dünyanın dörtte üçü suysa dörtte biri de kara ona bakılırsa.
Tam bu noktada insanın da dörtte üçü su.
Tam bu noktada sana şunu söyleyebilirim ki e, sen benim için su gibisin.
Kurban olurum.
Dörtte üçümü kaplıyorsun ama çeyrek Karlos da yeter bana, yürürüm sana.
Bak şurada sana bir ölürüm var ya, el alem böyle şaşar kalır. Yemin ediyorum insan böyle birini çok çok sevdikçe daha çok korkuyor ha bitecek diye.
Aa, biter mi kız hiç? Ben var ya bugün seni unutmaya başlasam sadece şu elini unutmam elli sene sürer be.
Tam bu noktada mesela şu an ben sana bakıyorum ya gözlerine falan. Benim bu sıfatı unutmam minimum yüz sene abi.
Ben sana bir şey diyeyim mi böyle tepeden tırnağa böyle komple sen asır asır yani.
Oğlum ben seni çok seviyorum ya. Yemin ederim öleceğim abi. Aşktan ölünüyor muydu la?
Ölme kız ölme ya. Yaşa bana. Biz çok saçma diyaloglar ediyoruz ama çok seviyoruz birbirimizi.
Evet ama çünkü bizim bir tarzımız var.
<laughs> Tarzım mısın tarzım?
Tarzımsın tarzım.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?